Merhaba değerli dostlar. Bir kere daha birlikteyiz. Evet, başlıkta da görüyorsunuz. Dünya Çeviri Günü veyahut diğer adıyla Uluslararası Çeviri Günü vesilesiyle bu videoyu çekiyorum. 30 Eylül Uluslararası veya Dünya Çeviri Günü olarak belirlenmiş. Bunu bilmiyordum. Şöyle biraz araştırdım. Birleşmiş Milletler'in belirlediği bir gün. Tarih olarak 24 Mayıs 2017 gününü görüyorum resmi sitesinde. Bu tarihli genel kurul kararıyla 30 Eylül'ü Uluslararası Çeviri Günü olarak kabul etmişler. Bu elbette öncelikle profesyonel çevirinin milletleri birbirine bağlamada anlayışı, diyaloğu ve belki de karşılıklı olarak kalkınmayı desteklemede oynadığı rolü vurgulayan bir gün. Yani burada Birleşmiş Milletler işin içine girince elbette birçok milletin birbiriyle olan etkileşiminden elde edilecek olan siyasal, toplumsal, kültürel faydalar da ön planda oluyor. Şimdi bu tarih niye seçildi? Niye seçilmiş daha doğrusu? Ben de araştırınca öğrendim. Burada sembolik bir anlam var. 30 Eylül Katolik geleneğinde Aziz Hieronymus'un, bunu yani Jerome diye de belki bilirsiniz ama aslında orijinali Latincesi Hieronymus'tur. Onun ölüm günü 30 Eylül. Aziz Hieronymus veya Hieronymos aynı zamanda çevirmenlerin koruyucu azizi olduğu için onun ölüm tarihini işte Uluslararası Çeviri Günü olarak belirlemişler. Peki Aziz Hieronymus, tam uzun adıyla Eusebius Sophronius Hieronymus.
Milattan sonra elbette 4. yüzyıl ile 5. yüzyılın başında yaşamış bir figür. Batı dillerinde işte Aziz Jerome falan diye bilinir ve çeviri tarihinin en önemli figürlerinden birisi. Tabii Hieronymos'tan bahsedildiği zaman ilkin Vulgata çevirisinden bahsetmek lazım. Çünkü onun en büyük eseri kutsal kitabın, yani eski ahit ile yeni ahidin Latince'ye çevrilmesidir. Burada önem arz ediyor kendisi. Önceki yüzyıllarda, tabii ondan önce Batı'da farklı Latince çeviriler vardı. Bunların hepsini Vetus Latina diye anarlar. Yani eski Latince diye anarlar. Bunlar dolaşımdaydı ama dağınık ve kimileyin hatalar içeren tutarsız metinlerdi bunlar. Papa Damasus'un isteğiyle Hieronymus kutsal kitabın Yunanca ve İbranca metinlerden hareketle tek, sistemli, doğru ve okunabilir bir Latince çevirisini hazırlamıştır. Bu çeviri daha sonra Vulgata adıyla da anılmış, bilinmiştir. Özellikle de 16. yüzyılda Trento Konsili tarafından Katolik Kilisesi'nin resmi metni kabul edilmiştir. Yani Batı Hristiyanlığında çok uzun bir süre boyunca tek otorite olarak kabul edilen bir çeviri metindir bu. Ve tabii bir klasik filolog olarak beni ilgilendiren yönlerinden birisi Hieronymos'un metni çevirirken tabii ki doğal ve kaçınılmaz olarak köken dillere gitmesi. Yani sadece Yunancayı değil, İbrancayı da öğrenerek eski Ahit'in doğrudan kaynak dilinden çevrilmesini önemsemiş olmasıdır. Çevirisinde öyle yapmıştır. Bu kendi döneminde tartışmalı bir hareket olarak, davranış olarak görülmüş. Çünkü kilise babalarının çoğu Septuaginta'ya, yani eski Ahit'in Yunanca çevirisine zaten güveniyordu. Ama o köken dile giderek, İbranca'ya giderek aslında bir nevi Yunanca çeviri metni yeniden tartışılabilir hale getirmiştir. Bu önemli.
Bu yüzden Hieronymus'un Latincesiyle Hebraica Veritas, yani İbranca hakikat, İbrani hakikati diyebiliriz belki. Burada bir sıfat tamlaması var. İbranca hakikat diyelim. Böyle bir anlayışa sahip olduğunu söyleyebiliriz ve bu anlayışı çevirmenin orijinal kaynağı sadakat ilkesini ortaya koyması bakımından çeviri tarihi için bir dönüm noktasıdır. Bu önemli. Bununla birlikte çeviri tarihinde, çeviri teorisi bağlamında da Hieronymus'un önemli olduğunu görüyoruz. O sadece çeviri yapıp hani benim işim bitti dememiştir veyahut o sadece çeviriyle anılmamıştır. Aynı zamanda pagan dünyasından beri Yunan-Roma döneminde ama özellikle de tabii Roma döneminden itibaren çevirinin verbum verbo, yani sözcüğü sözcüğüne mi yoksa sensum de sensu, anlamı anlamına mı çevrilmesi, yapılması, gerçekleştirilmesi gerektiği konusunda bir tartışma vardır. Hieronymus da bu tartışmanın bir parçası olmuştur. Özellikle de Epistula ad Pammachium adlı, daha doğrusu başlıklı diyelim, bir mektubu Batı dünyasında, pagan dünyasından sonra Yahudi Hristiyan geleneğinde ilk çeviri teorisi metinlerinden biri olarak kabul edilir. Dolayısıyla aslında Hieronymus sadece kutsal kitabı çevirmekle kalmamıştır. Aynı zamanda çeviri teorisi bakımından da çeviri tarihinde kendisine bir ne diyelim rol kazandırmıştır. Bir rol üstlenmiştir. Bununla birlikte kültürler arası köprü olması açısından da önemli olduğunu söyleyebiliriz. Zaten Birleşmiş Milletler'in onun ölüm tarihini Uluslararası Çevirmen Günü olarak anmasının da hani gerçek anlamını burada veya işte Uluslararası Çeviri Günü, özür dilerim. Çevirmen Günü dedim galiba az önce. Uluslararası Çeviri Günü'nü onun ölüm tarihiyle belirlemesini yani biraz da burada aramak lazım. Çünkü burada kültürler arası bir köprü kurma çabası var aslında. Yani Hieronymus Doğu dillerini, işte İbrancayı, Yunancayı, biraz da Aramice'yi Batı'nın dili olan, Batı'nın birleştirici dili olan dönemin lingua francası olan Latince ile buluşturmuş ve Latinceyi diğer dillerle birlikte bilen bir entelektüel olarak İbrani Helenistik kültürü Latince'nin filtresiyle onun süzgecinden geçirerek Batı dünyasına sunmuştur. Dolayısıyla bu Avrupa'nın düşünce dünyasının temellerinin atılmasında çok önemli bir etken olmuştur. Bu yüzden belki de Hieronymus her zaman hürmetle anılacak bir çevirmen ve çeviri teorisyeni olarak anılacaktır. Çevirmenlerin koruyucu azizi olarak Batı'da bilinmesinin esası bu anlattıklarım sevgili dostlar. Yani bu böyle bir özet sunabilirim size. Şimdi diğer meseleye, yani çevirinin benim için ne anlam ifade ettiğine gelirsem, aslında çeviri dediğimiz şey basitçe bir metni bir dilden, kendi dilinden başka bir dile aktarma eylemidir. Yani yapılan işin esası bu. Ama biraz o Aziz Hieronymus bağlamında da söz ettiğim kültürler arası köprü kurma, düşüncelerin farklı coğrafyalarda, farklı dillerde ifade edilmiş düşüncelerin bambaşka bir coğrafyaya, bambaşka bir kültürel iklime taşınmasını sağlama açısından çeviri bambaşka bir kültürel etkinliktir. Yani basitçe sözcüğü başka bir dildeki sözcüğe aktarmıyoruz. Oradaki düşünceyi de aktarmış oluyoruz. Ben bu yüzden az önce bir Twitter'da bir yazı kaleme aldım. Oraya yazdığım şeyleri burada da paylaşmak istiyorum. Öncelikle diyorum ki hani Uluslararası Çeviri Günü vesilesiyle yaşamı bilhassa ekonomik açıdan zorlaştıran koşullara rağmen, evet, yaşamı zorlaştıran koşullar hepimizi zor duruma düşürüyor. Yani sadece çevirmenleri değil.
Ama çevirmen dediğimiz kişi evinde bilgisayarının başında veya işte nerede çalışıyorsa orada emeklerinin karşılığını tam alamasa da işi sebatla sürdüren kişidir. Ve Türkiye'de ne yazık ki çevirmenlerin çok büyük bir bölümü hak ettiği değeri görmez ve emeğinin karşılığını almaz. Ben bunu kendim için söylemiyorum, onu söyleyeyim. Hani ben emeğimin karşılığını ne kadar aldım, ne kadar almadım bunu tartışmaya açmak için burada söylemiyorum. Genel olarak Türkiye'deki çevirmenlerin şikayetlerini arada duyduğum ve okuduğum için söylüyorum. Yani böyle bir sıkıntı var ne yazık ki. Dolayısıyla bizler çeviri faaliyetiyle uğraşan kişiler çok zor koşullarda haftalarımızı, aylarımızı, belki bazen yıllarımızı verdiğimiz eserlerin bize ekonomik <laughs> dönüşünü gördüğümüzde bir hayal kırıklığına kapılabiliriz. Yani kapılıyoruz diyeceğim ama hani biraz dikkatli konuşmaya çalışıyorum. Çünkü ben çalıştığım yayın evleriyle çok şükür iyi denilebilecek imkanlarla çalıştım. Bu vesileyle yayın evlerine de teşekkür ediyorum. Ama özellikle de Türkiye İş Bankası Kültür Yayınları'na teşekkür ediyorum. Yani ekmeğimizi kazanıyoruz diyelim. Yani çok da işin ekonomik boyutuna değinmek istemiyorum. Daha kötü durumda olanlar da vardır. Ama beni asıl bu konuşmayı yapmaya iten şey, yazımda da belirttim, çevirilerin siyasal ve kültürel anlamlarıyla her zaman toplumlara bir değer kattığıdır. Büyük fikri değişimlerin tetikleyicisi olmuştur çeviriler, çevirilerin yapıldığı dönemler. İnsanları bulundukları yerle sınırlı kalmamaları gerektiğine ikna etmiş, onları zihinsel bariyerlerini aşmaya davet etmiş, onlara dünyayı tanıtmıştır. Çeviri bu açıdan bana kalırsa dehşet bir etkiye sahiptir. Ama ne yazık ki çeviri değeri az bilinen bir iş. Konuya hakim olmayanlar kolay zanneder. Bunun kolay olmadığını bildiği halde Meslektaşlarına hani haksızlık eden bir takım çevirmenler, akademisyenler de görüyorum sosyal medyada. Çok özensiz bir şekilde eleştiri adı altında hakaretler ediyorlar. Çevirmenleri resetlemeye, kariyerlerini yok etmeye çalışıyorlar. Bunlar bana kalırsa çok önemli şeyler değil. Özellikle de şu an bu videoyu izleyen genç çevirmenlerin umudu kırılmasın. Bunların bir önemi yok. Önemli olan çalışmalarımıza odaklanmamız ve insanlığa, yerel ve evrensel kültüre katkı sağlayan eserler bırakmamızdır. En azından eski bir internet sözüyle ifade etmem gerekirse emeğe saygı perspektifinden olaya bakmalıyız ve ortaya konan eserleri zaten bu post-truth çağında onca çürümüşlük, yozluk ve hodbinlik arasında elde avuçta kalan nadir değerli şeylerden saymamız gerekir. İnsanlar hala çalışıyorlar, didiniyorlar, çalışma masalarında çevirileriyle meşguller ve az önce de dediğim gibi yerel ve evrensel kültüre katkı sağlamaya çalışıyorlar. Yani bu çevirmenlerin saygıyı hak ettiğini düşünüyorum. Yani aranızda farklı düşünen var mı? Hayır, ben düşünmüyorum, saygıyı hak etmiyorlar diyen var mı? Tabii işin şakası, bu işin mutfağında, yani bu çeviri faaliyetinin mutfağında sadece çevirmenler de yok. Editörler var, redaktörler var, belki yayın evinin diğer çalışanları var, matbaada çalışanlar var. Yani büyük bir emeğin ürünü, kolektif bir emeğin ürünüdür aslında bir çeviri çalışması. Tabii çevirmen ile editör arasında geçen daha çok bir sürü tartışmadan söz edebiliriz. Görüş ayrılığından ve uzlaşmadan bahsedebiliriz. Bu tabii esaslı bir mesai anlamına geliyor. Yani birçok kafa bir araya gelerek bir dilde kaleme alınmış olan bir metni başka bir dile olabildiğince az hatayla aktarmaya çalışıyor. Yani en azından saygıdeğer yayın evlerinin, saygıdeğer çevirmenlerinin ve editörlerinin yaptığı şey budur sevgili dostlar. Tabii böyle bir dünyada bir de yeni teknolojik gelişmelerin, bilhassa yapay zeka teknolojisinin insan çevirmeni tümüyle gereksiz hale getirme riski de vardır. Bunu da kabul etmek lazım. Yapay zeka çok güzel çeviri yapıyor. Ama insanlı otantik çeviri kültürünün ne olursa olsun süreceğini ve insanın doğrusuyla yanlışıyla, eksiğiyle fazlasıyla yorum kabiliyetini sergilemeye devam edeceğini ve diğer insanların, okuyucuların da bunu talep edeceğini düşünüyorum. Bu benim geleceğe yönelik iyimser beklentim diyelim. Şimdi evvelce şöyle bir örnek vermiştim. Yani beni yakından takip eden dostlarımız bilirler. İnsan çevirmen dediğim şey, yani hala daha etiyle, kanıyla, kemiğiyle, zihniyle, eliyle, koluyla çevirmeye devam eden insan, benim gözümün önüne gelen o sahneyi düşünürsek, Beyoğlu'nda bir merdivenin dibinde eliyle yaptığı deri bileklikleri satan kişi gibi olacaktır. Yapay zekanın çeviri kabiliyeti ne kadar artarsa artsın. Elbette isterseniz fabrikasyon bileklik de satın alabilirsiniz. Yani o adamdan almak zorunda değilsiniz. Onu da kötülemem. Fabrikasyon ürün kötüdür demem. Ama o kişi orada bilekliği yapmaya kendi tercihlerini, ki o tercihler sanatsal ve ilmidir ve tabii ki zanaatkar tercihidir. O şekilde o tercihlerini oluşturan kendi kişisel yorumunu anlamlı kılmaya ve bu işten para kazanmaya devam edecek. Bence çevirmenin de rolü ve geleceği böyle olacaktır. Ortada yapay zeka kaynaklı bir risk varsa, yani çevirmeni ortadan kaldırma riski varsa, bu sadece çeviri faaliyetiyle ilgili değil. Diğer birçok şey gibi yazma ve okuma faaliyetleri için de aynı risk söz konusudur. İnsanoğlu değil çevirmeye, yazmaya ve okumaya bile ihtiyaç duymayabilir. Şu vaziyette gelene dek insanların çoğu zaten bunlara ihtiyaç duymuyor. Yani kaç kişi yazıyor, kaç kişi okuyor ve tabii ki kaç kişi çeviriyor. Zaten ortada bizim Behlül'e de Behlül Dündar'a da selam olsun buradan. Jaguar kitabın mottosu olan mutlu azınlık, yani okurlar için söylüyor onu yani. Bence sadece okurlar için değil, yazarlar, çevirmenler, okurlar, yani genel olarak yazma, okuma, çevirme faaliyeti içinde olan herkes için söylüyor.
Mutlu azınlık diye bir şey varsa bu faaliyet yine de ona seslenecektir. Yani o mutlu azınlık yazma, okuma, çevirme faaliyetiyle mutlu olmaya devam edecektir. Böyle söyleyeyim. Ve en nihayetinde otantik insan diyorum buna. Aslına uygun, aslından kopup gelen insan ve o insana duyulan ihtiyaç var olduğu sürece bu tür faaliyetlerde olacaktır. Bu benim kanaatim sevgili dostlar. Yanılıyor muyum veya yanılır mıyım ileride? Olabilir. Ama dünyanın sonu da olmaz açıkçası. Yani herkesin gördüğü, herkesin yaşadığı şeyi yaşadığım veya gördüğüm için üzgün olamam. Yani ne yaşanacaksa yaşanacak. Yapacak bir şey yok yani burada. Evet sevgili dostlar, böyle bir yayın oldu bu. Biraz hani çevirinin ve çeviri kültürünün üzerine konuşmak istedim. Aziz Hieronymos'la baş başa bir yayın yapmış oldum. Bu vesileyle bir kere daha tüm çevirmenlerin emeğine sağlık diyorum. Kültür dünyamıza kattığınız her şey için size teşekkür ediyorum. Umarım sizler için daha iyi ekonomik koşulların sağlandığı bir geleceği yaşarız. Özellikle de genç çevirmen dostlarımız için bunu söylüyorum. Hepimiz için çevirinin sadece kültüre değil, çevirmenin kendisine de ekonomik ve ne diyelim kültürel anlamda katkı sağladığı bir faaliyet olur. Bu yüzden sevgili dostlar, aldığınız çeviri kitapları iyi seçin ve çevirmenlerini görürseniz sosyal medyada onurlandırın. Paylaşımlarını beğenin. Bu videoyu da beğenin. Konuyu buraya getirdim. Yani bir düşündüm kafamda. Konuyu videoyu beğenin lafına nasıl getiririm diye bunu bulabildim. <laughs> Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım her şey sizin için, her şey değilse de çoğu şey iyi gider. Bir sonraki videoda tekrar buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın.